Canlı oyundan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mustafa. Hatırlayacağınız üzere geçen partta bunları yapmaya çalışıyordum. Onlara devam edeceğim. Bir de şunu da yakalım abi. Yanımıza gelmesinler. Şimdi bize ne lazımdı abi? Oo, evet. Ceset lazım bize. Hala ceset lazım. Cesetleri parçalamamız lazım. Etrafta bolca ceset var gibi. Buraya gelemezler abi. Hiçbir türlü. Lan bırak. Kafasını da hemen koparalım. Lan. Heh. Gündüz olsun da acıkmaya başladı bizimki. Herhalde yiyeceğimiz sınırlı sayıda olduğu için ne lazım bize abi? dokuz tane kafa lazım. Ee, dokuz tane de şey lazım. El lazım. on tane odun parçası, altı tane, beş tane daha taş. Yok, dört tane de taş parçası lazım. Peki sana ne lazım abicim? Sana da beş, altı, yedi, üç tane, bir tane de odun parçası. Evet. Sen değilsin. Şurada bir şey var. Ceset abi. Ama parçalanmış. Bir tane bulduk. Taş parçası. Bir tane daha bulduk. Vallahi bir tane daha bulduk. Bir tane daha bulduk. Gel lan buraya. Oğlum bak açım. Peşinde koşturma ya. Bir tane daha bulduk. Bir tane daha bulduk. Güzel. Oğlum yağmur yağmayın lan. Yağmur yağma. Yağmur yağınca sönüyor ya bunlar.
Heh. Taş işini hallettik abi. Donmaya başladık. Şunun içine, içine bir yere girebiliyor muyuz ya? Heh. Ama bir şey bulduk ama bilmiyorum. Taş bulduk, taş. Başka var mı? Sen neymişsin? Taş mı? Lan siktir. Buraya değil lan. Şuna lazım. Yo. Bize taş lazım değil lan. Şunları bir daha yakalım da. Heh. Şunu bir coşturalım. Burada bir ceset daha var. Güzel. Orada bir tane daha cesedimiz var abi. Vallahi ceset şeyine düştük. Nasıl oluyorsa. Herhalde spawn oluyorlar cesetlerde. Gündüz olsa hemen gideceğiz. Şey, ufak dal parçası aramaya da. Daha lazım ya. Şurada mıydı lan az önceki ceset? Heh, şurada. Dal parçası lazım bize, dal. Parçalanmış gibime geldi ama. Şöyle bir gidelim, ısınalım ya. Suya koş, suya, suya, suya. Heh. Yanıyorduk vallahi. Şunun yanında duralım da ısınalım biraz. Heh. Evet, ısınmaya başladık. Şuradan bir şunu bir yiyelim ya. Nasıl yapıyorsak bunu da. Heh. Lan o nereye gitti?
Lan siktir git, taş parçasına bak ya. Heh. Güzel. Gel abicim sen de şöyle. Seni hemen şurada keselim. Parçalarını ayıralım abi senin. Elini, kolunu, kafanı kesmemiz lazım. Kafa lazım bize. Kafa kafa. Gel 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 gel. Gel oğlum gel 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 gel. İyi. Güzel. Vallahi bir şekilde kestik lan hayvanı. Ya, acıdım anasını satayım. Susuzluk. Lan, lan senin susuzluğunu nasıl gidereceğiz? Atalım şunu şöyle. Seni de yakalım da bir daha. Seni bir daha bir coşturalım. Oğlum iyice gece oldu lan. Hiçbir şey göremiyorum yemin ediyorum. Şu ağacı kesebilir miyiz acaba? Döne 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 keselim hemen. Heh.
Ama şunu tamamlamak lazım. Şunu da alalım, yanımıza getirelim de. Yine bir şey yaparken ihtiyaç duyacağız çünkü. Heh. Gündüz oluyor, gündüz gündüz. Ayağı alamıyoruz. Sadece elleri mi alabiliyoruz şu anda? Heh. Elleri aldık. Evet, bize ufak parça lazım abicim. Bir de uçağın yerini bulaydık iyiydi ya. Heh, ufak parça. Ah, vallahi buldum. Heh. İki tane. Sen de siktir git. Ha bak, ev işareti gözüküyor orada. İyi iyi. Hemen bunları da toplayalım. Gidelim. İyi ya, yakına kurulmam iyi oldu aslında. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, on tane yaptık abi. Ceset var mı başka abicim? Kafa kafa kafa. Vallahi kafa lazımdı bize de. iki, üç. Tamam. Yerden ceset yetişiyor sanki anasını satayım. Başka kafa. Başka kafadan önce. Başka kafadan önce. Bu neymiş? Tuzak. Tuzak yapalım abi. Bunu da nasıl yapacaksak. otuz bir tane. Şundan yapalım ya. Ufak dal parçası toplamak biraz basit gibi. Bu tarafa gelirseniz ölürsünüz yani. Herhalde öyle bir şey mi oluyor bilmiyorum ki.
Şuraya bırakalım mı? Bırakalım oraya. Hı. Bir de aklımda bir şey vardı, onu yapalım. Burada ben galiba büyük ev görmüştüm, aynen. Hmm. Bunu yaptık zaten. seksen iki tane. Buluruz lan. Evi ne, ne tarafa doğru yapalım? Evimizi şöyle yapalım ya. Dön abicim şöylemesine. Heh. Arkamız su olsun. Heh. Şurada bir tane kütük vardı. Yani bu kütüğü de alalım. Bunu bırakalım. Süperiz ya. O değil de bana ceset lazım. dokuz tane kafa lazım bana. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Lan. Aa, bu taraflarda bir şeyler var abi ama. Aa, sandalye var. Parçalayabiliyor muyuz bunu? Yok. Tavşan. Gel diyeceğim de tavşan kaçıyor ya. Bunlar neymiş bilmiyorum. Astroloji manyağı. Ee, <laughs> ee, ben şaka yapmıştım az önce ya. Ben size, benim amacım size bulaşmak değil abicim. Biliyor musunuz siz onu yani? Ben burada bir şeyler yapıyorum ama yani sizle alakalı bir şeyler değil yani bunlar. Onlar neydi lan? <laughs> Kafa koyamıyoruz değil mi daha? Yok. Seni yakalım bir, canlandıralım. Oyunu bir de sevleyelim. Kütük lazım. Kütük kütük. Şuraya bak. Kafa mı lan o?
Yok değilmiş. Buradan bir şeyler yapalım ya. Bir şeyler yapmak istiyorum ama. Bunlar kapalı niyeyse bilmiyorum ama. Pencere. Bu ne bilmiyorum ama. Ha, tamam. Çaktım mevzuyu. Tamam. Büyük ateş yaptık zaten herhalde. Evet. Bonfire. Bir tane daha ateş yapalım. Onu da arkaya koyarız. Şöyle bu zaten bu tarafta bir, birkaç kişi vardı anasını satayım. Onlar sıkıntı ya. Dört tane. Tamam. Ya şunları kıramıyor muyuz anasını? Aha. Bunun susuzluğu geldi. Açlığı da gelmiş. Nasıl yapacağız onu? Ha, el feneri. Ama bize bu lazım abicim. Light. Senin bak gel buraya. Heh. Evet. Seni burada pişirebilecek miyiz şimdi? Koyalım abi hemen, sen piş burada. Açız çünkü biliyor musun? Ateşi biraz canlandıralım. Heh, oldu. Yiyelim. Lan. Gel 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 gel. Gel korkma gel. Oğlum. Gel buraya kırmızı şortlu.
Kafa daha çıkmıyor ya. Kafa ya. Uyuz oldum ya. Bize ufak dal lazım, ufak. Şunları bir yerine bırakalım hemen. Sana lazım değildi. Ona hiç lazım değil. O direkt büyüklerden yapılıyor zaten. Tamam. Şimdi bize büyük ağaç lazım abi. Kesmek için. Ha, şuna da şey yapacağız değil mi? Tuzak. Buna da bayağı lazım. yirmi sekiz tane lazım abi toplam. Ee, yok bir şey. <laughs> Şaka mı yaptım ben az önce ya? Lan gelme. Vallahi geliyorlar. Bak oğlum. Yak abicim şunu. Heh. Gelmeyin lan. Bunlar o tarafa doğru gidiyorlar. Gitsinler amına koduklarım. Küfür ettirip duruyorlar. Şu ağacı hemen keselim, aradan çıkartalım da. Bize bayağı ağaç lazım. Ya yine mi yağmur ya? Lan? Heh. Geliyor. Bir, iki. İlk önce şunu halledelim de abi.
İki tanesi tamam. Ağaçları yakın yerden kesmek lazım ya. Uzaktan sıkıntı. Oğlum sizin havanız kime lan? Yerliyiz diye geçiriyorsunuz. Biz de buranın yerlisiyiz artık. Yaprakları da toplayalım da. Oğlum ben şimdi nerede kestim bu ağacı anasını satayım. Heh. Odunları ta buraya kadar gelmiş. Gel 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 gel. Tamam oğlum tamam, sakin ol. Seni halledeceğiz abicim. Evi hallederiz, o basit. Şu ateşi halledelim de gece geliyor çünkü. Gece olacak yine yakın bir saatte. Taşı da toplayalım da. Sen neymişsin sen? Acayip bir şeymişsin. Buraya gelemiyorlar şu anda. Totem olduğu için herhalde. Yoruldun mu lan? Hı. Koy abicim. Heh. Yıkılıyor. Ne tarafa doğru yıkılıyor ya? Oha, oha, oha. Ebesinin nikahı. Oğlum. Ne oldu? Gelemiyorsunuz. Oğlum dur lan dur. Şunu bir bırakayım, ağzınıza sıçacağım şimdi. Heh. Bak bunu yakınca hemen kaçıyorlar abi.
O tuzağı da halletmek lazım. Gel, yakınlaşmaya başladılar çünkü bayağı. Kütükler buraya mı devrilmiş? Kafanı yararım ha. Ananı avradını, ananı avradını. Bak gelmeyin lan. Oğlum. Hülo. Ağzınızı yüzünüzü dağıtırım lan. Ateş, ateş. Oğlum bunlar iyice yaklaştılar lan. Az siktir, öldük. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Canlı kalmayı unutmayın. Benim öldüğüm gibi ölmeyin yani. <laughs>